Hayırlı günler hanımlar. Nursel'in El İşleri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere pırpır dağ yapımı iğne oyası yapılışını göstermeye çalışacağım inşallah. Eğer kanalıma abone değilseniz, abone olursanız ve videolarımı beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Abone olmak ücretsizdir. Kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız bir sonraki videolarda anında haberdar olursunuz. Ve modelimin yapılışına geçiyorum. 3 tane rengimi kullanıyorum arkadaşlar. İplerim Altın Başak marka ve 50 numara iplerimi kullanıyorum ve modelimi yapmaya başlıyorum. Modelim bu şekilde hanımlar. Daha önce de ben yapmıştım zaman kaybolmasın diye. Pırpır dağımı yapmaya başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bir tane zürafamı yapıyorum. Ve geri dönüyorum. Bu zürafamın içine iki tane pırpır yapıyorum. Birinci pırpırımı yaptım. İkinci pırpırımı yaptım. Tekrar aşağı zürafamın içine iniyorum. İki tane zürafa yapıyorum. Birinci zürafamı yaptım. İkinci zürafamı yaptım. Zürafamın içine geri dönüyorum. Bir tane düğümümü attım. Tekrar buradaki pırpırımın içine bir tane düğümümü daha atıyorum. İpimi bu şekilde bıraktım arkadaşlar. Ve buraya iki tane pırpır yapıyorum. Birinci pırpırımı yaptım.
İkinci pırpırımı yaptım. Aşağı yuvama iniyorum. Bir tane düğüm attım. Buraya da bir tane pırpır oluştu arkadaşlar. Bu yuvamın içine bir tane pırpır daha yapıyorum. Evet, pırpırımı yaptım. Aşağı yuvama iniyorum. İki tane zürafa yapıyorum. Birinci zürafamı yaptım. Ve ikinci zürafamı yaptım. Ve üçüncü zürafamı yaptım. Üçüncü zürafamın içine geri dönüyorum. Buradaki pırpırımın içine düğümümü atıyorum. İpimi bu şekilde bırakıyorum hanımlar. Elimle bu şekilde ayarlıyorum. Tekrar buradaki pırpırıma batıyorum. Buraya da bir tane düğümümü attım. Ve buraya iki tane pırpır yapıyorum. Birinci pırpırımı yaptım. İkinci pırpırımı yaptım. Tekrar buraya aşağıya iniyorum. Aşağıya indiğim zaman burada pırpır oluşuyor arkadaşlar. Buraya bir tane pırpır daha yapıyorum.
Tekrar aşağı yuvama indim. Buraya bir tane pırpırımı daha yapıyorum. Ve zürafa yapıyorum arkadaşlar. Pırpır dağımın arasına 3 tane zürafamı yapıyorum. 3 tane zürafamı yaptım. Pırpır dağım bu şekilde oluştu arkadaşlar. Ve çiçeklerimi yapmaya geçiyorum. Evet, pırpır dağımın tepesine çiçek yapıyorum arkadaşlar. Buradaki pırpırımın içine 4 tane pırpır yapıyorum. Birinci pırpırımı yaptım. İkinci pırpırımı yaptım. Üçüncü pırpırımı yaptım. Ve sonuncu pırpırımı yapıyorum. Ve sonuncu pırpırımı yaptım. 4 tane pırpırım oldu arkadaşlar. Buradaki pırpırımın içine geçiyorum. Bu pırpırımın içine de 4 tane pırpır yapıyorum. Birinci pırpırımı yaptım.
İkinci pırpırımı yaptım. Üçüncü pırpırımı yaptım. Ve sonuncu olarak dördüncü pırpırımı yaptım arkadaşlar. Pırpır dağımın tepesinin çiçeklerini yaptım. Aşağıdaki çiçeklerimi yapmaya geçiyorum. Aşağıdaki pırpırımın içine bir tane çiçek yapıyorum arkadaşlar. Evet, düğümümü attım. 4 tane pırpır yapıyorum. Birinci pırpırımı yaptım. İkinci pırpırımı yaptım. Üçüncü pırpırımı yaptım. Ve sonuncu olarak dördüncü pırpırımı yaptım arkadaşlar. Buradaki pırpırımın içine de aynı çiçeğimden yapıyorum arkadaşlar. Modelim bu şekilde hanımlar. Çok güzel bir model oldu. Sizler de yapabilirsiniz. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.